Siparişler geldi. Evet efendim. Şunu alayım ben hemen. Buyurun spagettiniz. Ee, ve size geliyorum. Buyurun sizin kahveniz. Şimdi efendim iyi misiniz? İyiyim, iyiyim, iyiyim. Yiyecekleri görünce böyle olabiliyorum. Ay, oruç musunuz? Evet orucum. Şöyle yürüyelim. Efendim sizin kemik kurabiyeniz. Şöyle. Sizin de cupcake'iniz. Evet şimdi siz. Buyurun küçük hanım. Biberon da Coca-Cola. Tamamdır. Ay, of, çanta. Ee, çantanızdan bir sesler geliyor. Sonunda anne ya. Çantaya mı koydun beni? Ay kızım valla maşallah uyuyacak gibisin. Ne yapayım? Uf anne ya. Bir de beni bırakıp gittin ya sen. Ah, ay gözlerime inanamıyorum. Ay ay inan inan. Kızım o, o benim kızım. Anne yiyecek servisi geçti mi? Evet kızım geçti. Bak. Bana yiyecek, yiyecek servisi geçti dediler. Döndüm baktım resmen bana dediler. Daha dün hep yiyecek servisi diyordu. Kızım abartma o kadar da. Of ya tamam. Bana abartma, abartma dediler. Kızım. Tamam. Bana kızım, kızım. Kızım. Tamam ya. Hey. Ne? Oynayalım mı? Evet. İlk önce sen, tamam mı? Tamam. Au. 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 Ee, yaklaşık yirmi üç tur sonra iş halledildi. At şunu. At at at. Size ne bizim turumuzdan? Kapat kamerayı.
Çok yoruldum. Hiç annelerimizin yanına gidip biraz dinleyeyim. Ben annemin kucağında oturmuyorum. Hiç de memnun değilim. New York'ta inecek kişiler. Dikkat dikkat. New York'ta inecek kişiler. Lütfen arabadan hızla çıksın. Siz New York'ta mı iniyorsunuz, Almanya'da mı? Almanya'da siz Almanya'da. Neyse hemen geçeyim. Ben de geçeyim. Hadi bakalım. Hoşça kal. Ben New York'ta iniyorum. İşte sonra Fadime onu sevmişsin. Sevdikten sonra da ben ne yapacağım? Der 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 der. E, New York'ta mı ineceksiniz? Evet. Aa evet. Sohbetin yarısında kaldık. Ne yapacağız? Neyse bir sen beni ekle. Sen beni ekle. Ee, e, telefon numaranı ver. Telefon numaranı ver. İniyorum ben. Ee, şey ben ay, veremem. Vermem. Ee, şey ben telefon numaramı ezbere bilmiyorum. Heh, açı dost seni. Ben iniyorum. Çok güzel bir yolculuktu seninle konuşmak. Bence iğrençti. İkizim hadi biz de iniyoruz. Tamam hadi. Hoşça kal. Hoşça kal dedim. Ha, ayı dili konuşuyor. Tamam anladım ben. Ne ya? Kay şu tarafa doğru. Tamam kaydım kızım. Uf, çok pisler çok. Evet. Uf, bütün koltuklar boşaldı acaba annem oynayacak. Birlikte oturalım mı? Evet. Hadi gel. Tamam geldim. Teknik bir arıza nedeniyle uçağımız durmuştur. Bu sefer daha pist alınıyor. Herkes düşecek. Hadi gel buraya. Hadi, hadi, hadi. Annem düştü. Annem düştü. Boş ver. Herkes kendi canını yapıyor. Hadi, hadi biz de atlayalım mı? Hayır, hayır gebeririz o zaman. Geber, gebermek istemiyorum, gebermek istemiyorum, gebermek istemiyorum. Ha, ben atlıyorum çocuklar. Hadi bay bay. Anne, anne gidiyor. Anne, sadece biz kaldık. Atlasak mı ne? Anne, korkuyorum. Aa, üzerine düşmeye çalışacağım. Üzerine, üzerine, üzerine. Au.
Bu şekilde uçmayı da öğrenmiş oldum. Yazık oldu. Allah rahmet eylesin. Ya, ya niye uçmayı biliyorsun da niye beni tutmuyorsun? Niye beni tutmuyorsun? Of ya, niye? Ben de şimdi öldü zannetmiştim. <sighs> Efendim, e, teknik bir arıza nedeniyle uçağımız sarsıntıya uğradı. Bu çok normal bir şeydi ama hiç kimse yok. Eh, Allah rahmet eylesin diyelim, ne diyelim. Emeğe saygı. Çekil inek. Ah, çekil. Çekil. Ah. Herkese merhabalar arkadaşlar. Gerçekten ineğin söylediği gibi emeğe saygı. Bu uçağı kendim yaptım. Bunun nasıl yapıldığını istiyorsanız yorumlara yazın, yap- yani yaparım. Bu şekilde bakın. Ama yani yapılması çok kolay. Ben hemen özetle anlatayım. Böyle şey ayakkabı kutusu kapağını birleştiriyorsunuz. Şurayı sarı bir ben yaptım. İsterseniz herhangi bir renk yapabiliyorsunuz. Sonra pencereler yapıyorsunuz. Sonra bir de koltuklar yapıyorsunuz. İsterseniz burayı da kaplayabilirsiniz ama ben kaplamadım. Ve bu şekilde de uçak görünümümüz oluyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sakın. Hoşçakalın.